Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğimiz pişti. Hazır bir derecede. Altını ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Ve tabağımızla şöyle bir şey. Biraz bakıyoruz. Güzelce. Yemeğimiz hazır. Şöyle bir derecede. Ne yapıyoruz? Ağzını kapatıyoruz. Şöyle bir kaşık yardımıyla. Pardon, pardon, pardon. Şöyle ne yapıyoruz? Hazırladığımız önceden yoğurdu, sarımsaklı yoğurdumuzu böyle ne yapıyoruz?
Yayıyoruz.
Yayıyoruz. Böyle. Ondan sonra ama ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle karıştırıyoruz. Şu bakalım lezzetine. Gerçekten afiyet olsun herkese şimdiden. Bana tabii ki. Sizler de deneyebilirsiniz. YouTube kanalıma ne yapıyorsunuz? Bir emoji bırakıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Üye olmayı unutmuyorsunuz. Teşekkür ederim şimdiden. Teşekkürler.
Abone olup ve like atıyorsunuz.